Merhaba dostlar. Bu videomuzda Elfida ismini analiz edeceğiz. Elfida ismi Arapça harflerle Elif, Lam, F, Dal, Elif şeklinde yazılır. İsmin ebced değeri yüz on altıdır. İsmin ebcedine göre esması Ya Kaviyyu Celle Celaluhu, değerli taşı Necef taşıdır. Elfida ismiyle uyumlu isimlere baktığımızda karşımıza çıkan isimler Adnan, Recep, Fatih, Ferdi, Hasan gibi isimlerdir. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler. Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen yüzde doksanlarında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve e, olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler.
Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu e, söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Bu ev ve aile ile ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir.
Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı. Maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Ee, üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir.